Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde sizlere çok güzel bir tam müstakil havuzlu 4+1 alt katta da bir odası bulunan villa tanıtmaya geldik. Arkadaşlar bu villamızın satış rakamı 10 milyon 500 bin TL'dir. Bu rakam üzerinden çok da güzel bir pazarlığımız bulunmaktadır. Arsamızın metrekaresi 263 metrekare, tam müstakil bir villa konumuna sahiptir şu anda. Didim Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin içerisindeyiz. En yakın denize 1 kilometre, Didim Altınkum sahiline 5 kilometre, merkeze ise hemen hemen 3,5 kilometre civarında bir mesafesi bulunan mevkideyiz. Şu anda hemen girişimizi yapalım. Girişte güzel bir çelik kapımız var. Şu şekilde de gösterelim. Sürgülü demir CNC kesimleri olan, altta da ahşap detayları olan hem yaya girişi hem de otopark girişi olarak kullanabileceğimiz bir kapı yerleştirmişler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya da tek kişilik bir tane araç bırakabilirsiniz. Havuzumuz bu tarafta, ortalama 21 veya 24 metrekare civarında bir havuz kullanımına sahip olan bir havuzumuz var burada. Duvara sıfır yapılmış gördüğünüz gibi. Şöyle bir villamızın etrafını gezelim. Etrafını gezerken de hem villa ile alakalı hem de konumla alakalı biraz bilgiler verelim sizlere. Gördüğünüz gibi villanın dört bir tarafında da bu şekilde duvarla villa yürüyüşü mesafesinin arasında, yol mesafesinin arasında yeşillikler bırakılmış peyzaj alanları için. Dış cephede komple montolama var. Fark ettiyseniz bakın aşağıdan başlıyor, buradan başlıyor, yukarıya kadar devam eden bir montolama sistemi var. Şu nedir? Hemen söyleyelim. Didim'de doğalgaz yok ama ısı pompası kullanabilirsiniz diyoruz. Biliyorsunuz villaların içerisini gezerken. Isı pompasının sistemi de burada. Buraya onun kurulumunu yaptıktan sonra arkadaşlar ısı pompası ile kat kaloriferli bir şekilde evinizi kullanabilirsiniz. Köşede güzel bir barbekümüz var. Bunun yanına tabii ki de istenirse ekstra bir mermer ve musluk da eklenebilir. Bu tarafta villamızın doğu cephesinde bir güneşlik sistemi yapılmış gördüğünüz gibi. Buradaki güneşlik sisteminde de alt taraflarında spot aydınlatmalar eklenmiş. Devam edelim. Hiç bu tarafa gitmeye gerek yok. Direkt villanın girişinden başlayalım. Girişimiz orasıydı gördüğünüz gibi. Güvenlik kameraları takılı, alarm sistemi aktif. Villada gerçekten hiçbir eksik yok diyebiliriz. Girişimiz çok güzel. Villanın girişi benim çok hoşuma gitti. Şu anda bölgedeki en büyük geniş alanlardan bir tanesi diyebilirim. Net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Bu kadar geniş bir hol alanları genelde olmuyor. Ama merdiven altını daha güzel değerlendirebilirlermiş. Yani şu alan biraz daha güzel olabilirdi. Şuraya bir mesela dolap, kapaklı bir dolap yapılabilir, bir kiler alanı olarak kullanabilirdi veyahut da yapay bitkiler oluyor. Yapay bitkilerden de burayı güzelce görsellendirebilirlerdi. Burayı sonra gezelim. İlk mutfak ve salon alanımızdan başlayalım.
Salon mutfak açık, Amerikan tarzı dediğimiz bir mutfağımız var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Siyah bir mermerimiz var. Tezgah arası fayanslarımız beyaz. Beyaz lake dolap kapakları, siyah kuplarımız var. Buzdolabı, ankastre için yerimiz o tarafta, mikrodalga fırın yeri burada. Hem çamaşır makinesi hem de bulaşık makinesi için arkadaşlar alt tarafta burada bir yer bırakılmış. Mutfak alanı çok büyük, çok güzel bir alanımız var. Salon çok çok büyük değil. Yani öyle aşırı geniş bir salonlardan salonlar gibi beklemeyin. Ortalama 30-35 metrekare genişliğinde bir kullanım alanına sahip salonumuz var arkadaşlar burada. Televizyon için burada bir yer bırakılmış. Klima tesisatlarımız borularına varana kadar hepsi hazır şu anda. Yangın sensörlerimiz hepsi mevcuttur. Gördüğünüz gibi asma tavanlarımız, spot aydınlatmalar, asma tavanın iç kısmında led aydınlatmalar, ortada avizelerimizle beraber güzel bir görsellik katmış açıkçası salona. Buradan da ön taraftaki veranda alanına çıkış sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Hem veranda alanına hem de havuz başına çıkışımızı gerçekleştirebiliyoruz. Son bir kez şöyle bir daha dış cephemize bakalım. Ondan sonra evin içerisine doğru ilerleyelim. Buradaki havuz başı kısmına isterseniz buraya, isterseniz de buraya güzel bir yemek masası takımı veyahut da bahçe mobilyası eklenebilir. Onu da söyleyelim. Orada da güzel bir oturum sağlayabilirsiniz açıkçası. İlk odamızdan başlayalım. Alt katta bir odanın olması bence çok büyük bir avantaj. Şu anki müşteri portföyü Didim'de genelde yaş sınıfı yüksek olduğundan dolayı genelde alt katta bir oturum için oda isteniyor. Üst kata çıkmaktansa, merdiven kullanmaktansa tabii ki de üst kata çıkılacak ama en azından altta da bir odamız olsun, burada da bir kullanımımız olsun diyen müşteri portföyümüz çok fazla. İşte o tarz yer arayanların için güzel bir seçenek diyebilirim bu villaya. Burası da ortalama 13 metrekare genişliğinde güzel bir yatak odası arkadaşlar. Vestiyer alanımız burada gördüğünüz gibi hem burada oturabileceğiniz, hem üstü askılık olarak kullanabileceğiniz, hem aynalı hem de bu şekilde raflı güzel bir vestiyerlik yapılmış. Alt katta tabii ki de alışmış olduğumuz merdiven altı banyo, lavabo veyahut da sadece lavabo yok. Burada tavanı düz gelen bir banyo lavabo eklenmiş. Şurada da dokunmatik olması gerekiyor. Şöyle ışık sistemimiz de aynalı bir şekilde yanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Duşakabinin içerisine girelim. Bakalım genişliğimiz gayet güzel. Tek cam bir duşakabin konulmuş cam olarak şu şekilde sürgülü. Burada güzel bir duş başlığı sistemi var. Hemen hemen 3 fonksiyonelli, bir de elle manuel olarak kontrol edebileceğimiz bir sistemimiz var. Burada termosifon için, termosifon kullanmak isterseniz onun için burada yerimiz hazır.
Vitra markanın gömme rezervuarı ve burada az önce de gösterdim. Hem aynalı hem ışıklı hem de dolaplı güzel bir Hilton lavabo takımımız var. Ve son olarak da giriş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi yukarıda arkadaşlar komple bir tavanı hem asma tavan yapmışlar hem de orta tarafına da güzel bir gergi tavan modeli yapılmış ve üst kata doğru çıkış yapalım. Arkadaşlar villamız komple otomatik panjurlardan oluşmaktadır. Otomatik panjurlarımızın hepsi de elektrikli olarak sizlere sunulmaktadır. Şimdi böyle başlayalım. En son odadan başlayalım, sonra devam edelim. İlk oradan mı girelim? Tamam. Evet, Baran bizi yönlendiriyor. İlk buradan başlayalım. İlk odamız burası. Altta bir oda gezmiştik zaten. Üst kata çıktığımızda burası 2,5 katlı teraslı bir yer değil. Buradaki imarlar 2 katlı dubleks villa yapımına uygun imarlar arkadaşlar. Üst katta 3 odamız, alt katta tek odamız bulunmaktadır. Burası bizim üst kattaki ilk odamız. Ortalama 15 metrekare genişliğimiz var. Yine yatak başlığı yerlerimiz hazır. Üst taraflarda klima yerlerimiz hazır. Televizyon girişleri bütün odalarda mevcuttur. Hem bu odadan hem de yan taraftaki odadan, iki odadan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz, kullanım sağlayabileceğimiz bir balkon alanımız bulunmaktadır. Yan taraflarımız arsa arkadaşlar. Buraları zamanla dolacak. Satışlar yapıldığı takdirde illaki alan müteahhitler veyahut da direkt mal sahibi olarak alan kişiler olacak. Kendilerine özel olarak yaptıracaklar. Yani ortalama 3-4 sene sonra burada çok da boş bir yer bulamayacağız büyük ihtimalle. O yüzden şimdiden almanız gelecek için çok daha avantajlı olacaktır diye düşünüyorum. İkinci oda burası. İlk odayla hemen hemen aynı metrekareye sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu taraf bizim doğu cephemiz. Onu da söyleyelim. Villamızın ana giriş cephesi kuzey cephe. Burası doğu, bu taraf batı olarak kalmaktadır. Onu da dile getirelim. Yine dediğim gibi ortalama 13 metrekare genişliğinde ikinci bir oda da burada vardı orta katta. Şimdi ortak kullanım banyo lavabomuzu gezelim. Aşağıda gezmiş olduğumuz banyo lavabonun hemen hemen aynısı. Hemen hemen demeyelim de sadece bir metrekare farkı var diyelim. Çünkü kullanılan malzemeler, alınan malzemelerin hepsi tamamen aynı. Fayansından tutun mobilyasına kadar, duşakabinine kadar aynı. Sadece burada bir fark var. Şu şekilde ortadan iki yana doğru açılıyor. O da buranın metrekaresi bir tık daha büyük olduğu için arkadaşlar. Yine Vitra marka ve güzel bir Hilton lavabo takımımız burada mevcuttur.
Ve son olarak da burada bir ebeveyn banyosuna sahip ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz bir odamız bulunmaktadır. Şimdi buradaki oda ortalama 20 metrekare civarında var arkadaşlar. Çok güzel. Tam kare. Benim en sevdiğim ev tiplerinden bir tanesi. Herhangi bir dikdörtgenliği yok. Herhangi bir çaplığı yok. Yani tabii ki de burada müteahhite suç atmamak gerekiyor. Arsadan kaynaklanıyor. Arsada bir çaplık varsa illaki odalardan birkaç tanesi çap olabiliyor. Ama burada arsamız da düz, evimiz de düz. Gerçekten çok güzel bir mimari işçilik çıkartmışlar. Burası da bizim ebeveyn banyomuz. Duşakabin atmak biraz saçma olurmuş. Çünkü alanımız çok fazla daralabilirmiş. Zaten ebeveyn banyosu olduğu için bu alanda gayet yeterli olacaktır diye şahsen ben öyle düşünüyorum. 10 milyon 500 bin TL satış rakamımız var demiştik. Uzaktan kumandalı elektrikli panjurlarımız da bu şekilde çalışıyor. Aynı zamanda sabitleyebiliyoruz ve direkt açıp kapatma işlemini de görebiliyoruz arkadaşlar. Son olarak burada bir balkonumuz var. Bu balkona da ana yatak odasından tek bir çıkış olarak buraya çıkış sağlayabiliyoruz. Balkonumuzun metrekaresi gayet güzel, gayet kullanışlı. Gördüğünüz gibi alüminyum korkuluklarımız var. Alt taraflarda füme camlar eklenmiş. Yani burada oturduğunuzda alt taraftan herhangi bir görüntü dışarıdan alamazlar. Burada rahatlıkla oturum sağlayabilirsiniz. Zaten ebeveyn odasından çıkış olduğu için iki tane karşılıklı mesela küçük sandalye ve ortaya küçük bir masa attığınız takdirde burada güzel de bir keyifli oturum sağlayabilirsiniz. Ama yaz aylarında genelde havuz başında geçirirsiniz büyük ihtimalle. O yüzden buradaki balkon çok çok da fazla kullanılmaz ama geniş olması tabii ki de büyük bir avantaj. Evin her yerinde dediğimiz gibi şu şekilde montolamalar var. Bunlar ısı yalıtımı, ses yalıtımı, su yalıtımı hepsini kapsamaktadır ve birçok yerinde de apliklerimiz var. Keşke zamanımız olsaydı da gece gelmiş olsaydık. Çünkü gece görüntüsü çok güzel. Işıklar açıldığı zaman harika bir görüntüye sahip olabiliyoruz arkadaşlar burada. Evet, 263 metrekare dedik. 263 metrekare arsanın içerisine kurulmuş burada tam müstakil havuzlu bir villa gezdik sizlerle beraber. Fiyatımız da 10 milyon 500 bin TL olarak sizlere sunuyoruz. Bu rakam üzerinden tabii ki de güzel de bir pazarlığımız bulunmaktadır. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.